Öncelikle tabii bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Siz katılımcılara da teşekkür ederiz. Sizin sayenizde tabii ki bu UX olgunluğu Türkiye'de artmaya devam ediyor. Bu tarz etkinlikler oldukça önemli. Kendimi tanıtarak başlayayım. İsmim Franco, soyadım Ejder. Genelde evet LinkedIn'de çok karşılaşıyorum bu tarz durumlarla. Ejder Bey yazanlar, selam verenler. Annem Meksikalı, babam Türk. İlginç bir karışımın doğumuyum <laughs> diyeyim. Uzun süre ben Meksika'da yaşadım. Sonradan Türkiye'ye taşındık. Böyle iki farklı kültürü deneyimleme fırsatım oldu. Şu an aktif olarak Trendyol'da çalışıyorum. 2019 yılından beri 5,5 yıldır Trendyol'dayım. Ben Trendyol'a girdiğimde sanıyorum 2-3 kişiydik toplamda. Ve bu yüzden tüm ekiplerle aslında çalışma fırsatı yakaladım. Fakat şu an aktif olarak Marketplace, Operations and CX, Trendyol Express ve Local Commerce ekiplerine support veriyorum. Yani anlaşılacağı üzere uzun bir ismi var. Kalabalık bir ekip. Trendyol'dan önce de farklı ajanslarda çalışma fırsatı yakaladım. Ağırlıklı olarak finansal ürünlere yönelik destekler verdim. İsteyenler beni bu arada LinkedIn'den ekleyebilirler. Oradan da iletişime geçebiliriz. Bugün bu konuşmanın amacı aslında kendi deneyimimle mevcut liderler ve yine aramızdaki geleceğin liderlerine önerilerde bulunmak diyeyim. Tabii ki günü özetleyecek olursak aslında en çok ne konuşuldu? AI konuşuldu. Bu arada iki kat arasında gezindim ben. Mümkün olduğunca dahil olmaya çalıştım tüm konuşmalara. Çok verimli sohbetler oldu. AI konuşuldu, empati konuşuldu ve kültür konuşuldu. Yani bu üç maddeyi çok fazla tekrar etmemeye çalışacağım. Fakat benim de aslında sunumumun içeriği bunlardan ibaret. Liderlik nedir diye arattığınızda ya da işte liderlik türlerini aramaya başladığınızda Google'da çok farklı böyle liderlik türleri sonuç veriyor. İşte demokratik lider, sempatik lider, karizmatik lider, yani birçok liderlik türü var. Ben de aslında birçok farklı eğitime katılma imkanı buldum. Fakat özetleyecek olursak, bunun özüne inecek olursak, bir deneyim olarak ele alacaksak bunu, aslında iyi lider ya da kötü lider diye insanlar kendi içinde ayırıyor bunları. Biz tabii ki iyi liderler olmaya çalışıyoruz ama ister istemez kötü deneyimler de yaşıyoruz. Kötü bir lideriniz var mıydı dediğimde mutlaka aklınıza birisi gelecektir. Zaten gülümsemeler falan başladı. Biz tabii ki dediğim gibi iyi tarafta kalmaya çalışacağız. Hatta şu LinkedIn postu sürekli benim karşıma çıkıyor. Umarım gönderme değildir benim ekipten ama devamlı böyle like'lar, işte yorumlar. Bu sunumda da yer vermek istedim buna.
Tabii ki bizim iyi bir lider olmamız için aslında beklentileri cover etmemiz gerekiyor. Temelde iki tane beklenti var. Bunlardan bir tanesi başlıcası zaten şirketlerin aslında liderlerden ne beklediği. Bu arada title'lara kesinlikle takılmayın. Her seviyede insan aslında liderlik yapabilir. Şu an siz bir projeye liderlik ediyor olabilirsiniz. Herhangi bir ekibe, ekip arkadaşlarınıza liderlik edebiliyorsunuzdur ilgili herhangi bir konuda. O yüzden title'dan bağımsız düşünün bunu. Şirket neyi bekliyor bizden? Tabii ki hedeflerine ulaşmamızı hep birlikte bekliyor. Bu hedeflere ulaşırken de kaynakların verimli kullanılması. Kaynaklar burada biziz veya kullandığımız tool'lar. Bu hedeflere ulaşırken müşteriyi, yani ürünümüzü kullanan insanları ne kadar memnun ettik? Bu önemli. Aynı zamanda tabii ki bu çıktıları sağlayan ekibin memnuniyeti şirketin bizden beklediği bir şey. Genelde demeyeyim, bazı şirketlerin tabii ki kültürü var. Bunu sık sık konuşuyoruz. Siz de duyuyorsunuz. Bazı şirketlerin de yok. Bu kültürü olmayan şirketler biz bir aileyiz kültürü diyebiliriz herhalde ona. Oralarda tabii çalışmak biraz tatsız olabiliyor. Şirketlere ek olarak belki de daha bir lider olarak daha önemli olabilecek bir kısım daha var. O da ekibin bizden aslında ne beklediği. Burada belki siz de katkıda bulunmak istersiniz. Ben ilk sıraya şeyi koydum. İş ve yaşam dengesini. Özellikle tabii bu pandemiyle birlikte evlere kapandık. Çok kötü günler geçirmişiz şimdi düşününce. Hareketsiz yaşamlar, işte kilo alan ekip arkadaşları, ben de onlardan biriydim orada, bayağı şişmiştim. Tabii ki ben burada ekip arkadaşlarımı farklı etkinliklere sıkça yönlendirmeye çalışıyorum. İşte dışarıda yürüyüş olabilir, koşu olabilir, spor olabilir. Herhangi bir müziğe karşı hobisi varsa ona doğru daha fazla eğilebilmesi. İnsanların aslında o günlük stresten biraz dışarı çıkmasını sağlamaya çalışıyoruz aslında burada. Tabii ki bir diğer faktör güven faktörü. Hiç kimse diken üstünde çalışmak istemez. İşte yaptığım bir hata işimin sonlanmasıyla mı sonuçlanacak? Acaba işte bunun karşılığında azar mı işiteceğim? İşte performansım mı düşük olacak? Zammımdan mı düşecek? Vesaire gibi konuları düşünmek istemez hiç kimse haklı olarak. O yüzden birazdan da bahsedeceğim bazı yöntemlerle bunları cover edebileceğiz. Net hedefler verilmesi.
Aynı zamanda tabii kariyer planının da net bir şekilde kişiye veriliyor olması gerekir. Bunu göstermek, bir kağıda çizmek, yazmak. Biz mesela Excel'lerde veriyoruz bunu. Şirket içinde çok sık kullandığımız için. Bu arada bu bahsettiğim içeriklerden birkaç tanesini ben size şablon olarak aslında ileteceğim sunumun sonunda. O yüzden çok böyle not almaya çalışmayın şimdilik. Ekip dinamiği, ekibin birbiriyle olan uyumu, içerideki pozitif ortam yine ekibin bizden aslında beklediği, sağlamamızı beklediği bir konu. Ve takdir mekanizması. Hepimiz yaptığımız işlerin takdir edilmesini isteriz. Bunu tabii ki bir lider olarak öncü olmak ve aynı zamanda ekip üyeleri arasında birbirini takdir ettikleri bir mekanizma kurmak oldukça kıymetli. Sizin var mı aklınıza gelen burada yazmayan ve aslında şu da var, ben bunu bekliyorum şirketimden dediğiniz, liderimden dediğiniz? Pek yok, hepsini yazmışım o zaman. <laughs> Evet. Bazı şirketlerde kültür yok dedik. Tabii ki buna da bir öneri getireceğim. Eğer sizin şirketinizde takip edebileceğiniz bir kültür yoksa burada yardımcı olabilecek bir Afrika felsefesi aslında karşımıza çıkıyor. İsmi Ubuntu. Daha önce Ubuntu'yu duyan var mı aramızda? Güzel. Güzel. Bayağı Yapı Kredi'nin fontu değil, evet. <laughs> Ubuntu'yu tabii yine search ettiğinizde birçok farklı tanımı var. Benim en beğendiğim Rising by Lifting Others. Aslında temelde şunu söylüyor. Sen, daha doğrusu ben çevremdekiler kadarım diyor. Bunu ekibimize indirgediğimiz zaman siz ne kadar iyiyseniz aslında lideriniz o kadar iyi olur. Lideriniz ne kadar iyiyse ekibi o kadar iyi olur. Ekip ne kadar iyiyse yine şirket o kadar iyi olur. Bunu aslında kendi ekibinizde uyarlamaya başlayıp büyütebileceğiniz bir felsefe haline getirebilirsiniz. Evet, başkalarıyla sık sık iletişimde olmak oldukça önemli. Bu güveni inşa etmekteki en temel unsur bence iletişim. Bunun için düzenli birebirler yapmanızı öneriyorum. Bu 2 haftada bir olabilir sıklığına göre ya da işte haftada bir olabilir sizin iş durumunuza göre daha doğrusu. Ve bu feedback kültürünü oluşturabilmek için, pardon, Biraz rahatsızım bu arada, o yüzden su içmek durumunda kaldım. Bu feedback kültürünü oluşturabilmek için aslında size önerebileceğim güzel bir kitap var burada. Kim Scott'ın Radical Candor kitabı. Bu feedback kültürünü nasıl oluşturabileceğinizi en başından itibaren çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Benim şu ana kadarki deneyimlediğim birebir tecrübelerinden bu toplantılarda aslında bir ajanda set edilmesi çok önemli diye düşünüyorum. Buraya da örnek bir ajanda ekledim. Başlarken kişisel sorularla başlayabilirsiniz. Ardından ekip arkadaşınızdan proje güncellemelerini dinleyerek daha sonra sizin herhangi bir öneriniz veya herhangi bir update'iniz varsa onlara geçebilirsiniz. Ve en son bir performans takibi yaparak arkadaşınızın kişisel gelişimi için neler yapabilirsiniz, ne durumdasınız, bunları birlikte değerlendirebilirsiniz. Ayrıca tabii ekip içinde bu birebirlerin artması, birbirlerine feedback verebiliyor olmaları yine kültürü pekiştirecek olan bir unsur. Hedeflerin net olması demiştik. Aslında bu hedeflerin smart olması gerekiyor. Smart nereden geliyor? Bu aslında İngilizcelerinin baş harfleri. Belirli, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamana bağlı hedefler olması önemli belirlediğimiz hedeflerin. Ayrıca OKR diye bir şey var, sistem var. Belki daha önce duymuşsunuzdur. Objective Key Results açılımı. Hedef performans yönetimi sistemi aslında bu. Bu aşağıda da bir tane örnek hazırladım. Yine bu şablonu siz de kullanabilirsiniz. Hedefle başlar. Net bir hedef veriyoruz. İşte herkeste vardır bu kullanıcı NPS'ini arttırmak büyük ihtimalle. Sonucunda bunu nasıl aslında ölçümleyeceğimizi yazıyoruz. 50'den 60'a yükselteceğiz biz NPS'i dedik. Peki kişi bunun için ne yapmalı? Initiatives kısmında da gelen feedbacklerin işte düzenli takibi, spesifik bir deadline vererek X projesinin 2024 yılı sonunda aslında tamamlanmasını gibi bir hedef koyarak burada biz OKR sisteminde hedeflerimizi belirlemiş oluyoruz. Tüm hedefleri zaten bu şablon üzerinden devam ettirebilirsiniz. Kariyer yol path'inin net olması demiştik. Tabii ki bununla ilgili birçok şablon var internette. Ben de bir tane buldum, buraya koydum. Buradaki kilit nokta aslında her step'te kişinin ne yapması gerektiği konusunda bir guide'a sahip olabilmesi. Yine bunun da linkini verdim. Fakat tabii ki siz bunu kendi kültürünüzü, kendi şirketinizin hedeflerine göre daha da zenginleştirebilirsiniz.
Burada örneğin işte hard skill'lere yer verebilirsiniz, soft skill'lere yer verebilirsiniz. Katılması gereken eğitimler varsa onları verebilirsiniz ki kişi nerede hangi aksiyonları alması gerektiğini daha iyi bilsin. Tabii ki bu çok katı bir şey değil, kural seti değil bu. Yani bunların tamamını yaptığımda ben işte mid level olacağım, senior olacağım vesaire gibi bir durum yok. Bu sadece dediğim gibi bir guide. Tabii bugün AI'yı sık sık konuştuk. Hard skill'leri artık cover edebilecek önemli bir tool aslında. Biz de Trendyol'da sık sık şeyi düşünüyoruz. Yani AI'yı hangi durumlarda dahil edebiliriz? İşimizi nasıl kolaylaştırabiliriz? Kendi eforumuzdan nasıl save edebiliriz? Bunu sık sık düşünüyoruz aslında. Dediğim gibi az önceki kariyer path'ini yine skill'lerle doldurabilirsiniz. Bir tarafta hard skill'ler var, bir tarafta soft skill'ler var. Bana göre şu an günümüzde artık soft skill'leri kuvvetli insanları bulmak biraz daha kritik önemde. Çünkü sol taraftaki hard skill'ler, bunlar teknik beceriler arkadaşlar Türkçesi. Bu teknik becerilerin cover edilmesi çok daha kolay. Özellikle iyi bir ekip oluşturduktan sonra herkes birbirine daha net aktarımlar yapabiliyor. Ekip içinde daha iyi öğrenebiliyor. Ve bu süreçler çok kısaldı teknolojinin geldiği bu noktayla. O yüzden ben açıkçası soft skill'lerinize daha fazla çalışmanızı ve yine soft skill'leri kuvvetli adayları kendi ekiplerinize dahil etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki bunları dikkate alarak yine bir uyum yakalamanız önemli ekip içerisinde. Bunları geliştirebilmek için biz liderler olarak ne yapabiliriz? Burada da bir skill mapleme diye bir yöntem var. Yine farklı şirketler bunu farklı şekillerde kullanıyorlar. Ben bu şablonu sizinle paylaştım. Burada bir hard skill örneği görüyorsunuz aslında. İlgili arkadaşın biz aslında hard skill'lerine odaklanarak burayı geliştirmeye çalışacağız. Çalışmanın başında ekip üyelerinize siz bir form gönderiyorsunuz. Bu formu doldurmalarını rica ediyorsunuz. Formun içerisinde arkadaşlarını ve hard skill olarak belirlediğiniz skill setini görüyorlar. Daha sonra kendi ekip arkadaşlarını aslında puanlamaya başlıyorlar. Bu tamamen anonim bir anket oluyor arkadaşlar. Kimseyle paylaşmıyorsunuz bunu. Tamamen birebirlerinizde kullanabileceğiniz aslında bir data elde ediyorsunuz o kişi hakkında.
Bu herhangi bir performans geri bildirimi vermeye yönelik bir şey değil. Herhangi bir puanlama yapma ile ilgili değil o. Zammını vesaire etkilemeyecek. Genelde böyle korkular oluyor başında. Bu sadece yönlendirmek için aslında arkadaşı. Gördüğünüz gibi yukarıda işte bu örnek profilde UI design'ı 3.10, ekip ortalamasında 3.0 olduğunu görüyorsunuz. Orayı hemen yeşilledik böyle bir artı gördük çünkü. UX Research'te de biraz ekip ortalamasının altında kaldığını görüyoruz arkadaşın 2.60'la. Orayı da kırmızıladık. Bizim yeşillerimiz bizim fırsat alanlarımız. Buralarda bir fırsat var ve aslında ekip arkadaşımızı oraya yönlendirerek ondan daha fazla verim, ekip içerisinde de daha yüksek bir etki alabileceğiz. Zorluklar da kırmızılar. Burada challenging alanları belirliyoruz aslında. Nerelerde nasıl zorluklar yaşayacak? Tamamen burada karşılaşacağız. Örneğin ekibe eğer UI best practice'leri aktaracak bir sunum yaparsa ekibi biraz daha fazla geliştirecek ve orada bir impact yaratacak. Bu bir fırsata dönüşebilir onun için. Zorluklarda da research süreçlerini aktif kullanmıyor olsun bu arkadaş. Kendi süreçlerini bunları daha fazla dahil edecek ve araştırmacılarla daha yakın çalışacak. Orada da aslında yıl sonunda bu puanları arttırmayı hedefleyeceğiz ekip arkadaşımızla. Ben aktif olarak uyguluyorum bu skill mapping'i kendi ekibimle ve açıkçası çok faydasını gördüm. Eminim ki ekip de aynı şekilde düşünüyordur. Ben açıkçası bunu öneriyorum size. Eğer siz de böyle farklı yöntemler görürseniz benimle paylaşabilirseniz sevinirim. Sunum bu kadardı. Çok teşekkür ederim. Dediğim gibi materyalleri QR koddan indirebilirsiniz.